Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu'nun hikayesini yazacağız. Bunlar öngörü niteliğinde yorumlar değil, sadece biz tarot kartlarını kullanarak hikaye yazıyoruz ama öyle dinlemek istiyorum diyorsanız size kalmış. Ee, bu videoların arkadaşlar, bu seri videoların ikinci kısmı gelmeyecek çünkü hala hastayım, sesimden de anlayabileceğiniz gibi. Ve peşinen tüm e, geçmiş olsun dilekleriniz için teşekkür ediyorum. Dedikten sonra bir de kendi destemden bir kart seçeyim ve Eight of Cups. Ay elim titriyor ya. <laughs> Bedenimin ayarı kaçtı. Eight of Cups. Bir adam bir elinde sırt çantası, diğer eli kapı kolunda boş eve dönüp son kez bakıyor. İlginç. Bu konuyu başka bir yere götürür. Tabii. <laughs> Alır hikayeyi başka bir noktaya getirir. Şimdi biz başlayalım. O karta sıra gelecek. Şimdi başa bir haber geliyor gözüküyor. Arrow kartıyla. Aslında ok özellikle haber anlamına gelmiyor ama şu an böyle şey gibi hissediyorum. Sanki acil bir haber gelmiş gibi. Ama böyle negatif acil değil. Sadece acil, böyle gündeme bomba gibi oturan dedikodu tadında. Ve biraz bu haberde şöyle bir şey var sanki. Filanca senin hakkında şunu demiş ya da filancalar senin hakkında şöyle bir karar almışlar. İşte iş yerinde ne bileyim işte seni e, farklı bir bölüme kaydırma kararı almışlar ya da terfi ettirme kay- e, kararı almışlar. Yani sanki bir yerlerde Başak hakkında bir şey konuşulmuş ya da bir karara varılmış, bir şey olmuş. Bunu da gelip biri Başak'a söylüyormuş gibi gözüküyor. Söyleyen kişi bu. Bu küçük deniz atıcı. Ve Başak bu haberi duyduğunda sanki kızın yüz ifadesine bakacak olursak sanki şöyle bir tepki veriyor. Nereden duydun sen bunu? Kim söyledi sana bunu? Nereden çıktı şimdi bu? Yani Başak bu haberi duyar duymaz ee, direkt üzerine almıyor yani. Hani böyle aa öyle miymiş falan demiyor. Çünkü bu haberi ona veren insan nasıl desem küçük bir insan. Yani küçüğü şimdi tanımlayacağım. Burada hani hayvancağız küçük olduğu için diyorum. Yani şöyle küçük. Bir, Başak'ın hayatında çok önemli bir rol oynamıyor bu kişi. İki, Başak'ın yakın çevresinden falan <clears throat> çok pardon değil. Üç, belki böyle bir haberi alabilecek biri değil. Yani mesela diyelim ki iş yeri içerisinde bir haber. Öyle bir haberi bu kişi duymaz yani. Öyle bir şey var burada. Ee, bu yüzden Başak bu bilgiyi sorguluyor gözüküyor. Yani nereden duydun? Nereden çıktı şimdi bu? Hadi diyelim ki böyle bir şey var velev ki. Bunu bana niye sen söylüyorsun? Yani niye başka biri filanca ne bileyim işte diyelim ki Başak'a terfi ettirecekler. Neden mesela patron ya da yönetici ya da kimse? Onlar gelip söylemiyor da sen söylüyorsun. Bana böyle bir şey gelmiyor. Yani neden sen söylüyorsun? Başak burada haberi getiren kişiden Kıllanıyor demeyeceğim de şöyle bir şey seziyor Başak. Bu haberi belki de bu kişi duymadı da bu kişiye de biri söyledi. Ama bu kişi bunu sanki söylemiyor Başak'a. Yani ben duydum diyor gibi yani. Ben, ben benim duyumum, ben gördüm, ben şahit oldum. Benim gözüme çarptı diyormuş gibi. Ama Başak öyle olmayabileceğinden kuşkulanıyor. Gayet sezgisel bir biçimde bir başkasının varlığını seziyor sanki orada. Burada High Priestess ve Five of Earth kartıyla ve Water kartıyla çıkan bir başkası. Yani Başak şöyle düşünüyor. Bunu bu kişi duymuş olamaz. Bana bu kişi söylemiş olamaz. Çünkü o niye bana böyle bir şey söylesin? Böyle bir şey benimle alakalı nereden duysun? Nereden bilsin? Ee, ya da niye benimle ilgili bir haberle ilgilensin? Çünkü o kişiyle öyle bir samimiyetim yok. Bunu vakti zamanında belki samimiyetim olan, belki vakti zamanında yakın olduğum bir başkası buna söylemiştir de belki git Başak'a söyle demiştir. Ki bu çok yanlış bir çıkarım değil. Sonraki kartlara geleceğiz. Şimdi bu kişi kim olabilir dediğimizde buraya tekrar geliyoruz. Eight of Cups. Bir adam bir elinde sırt çantası, diğer eli kapı kolunda boş eve dönüp son kez bakıyor. Bu kişi Başak'ın iletişimi kestiği romantik bir şeyse ayrıldığı, arkadaşıysa artık konuşmadığı falan biri olabilir. Yani arada bir şeyler çoktan bitmiş olabilir. Fakat nasıl desem burada özellikle çok kötü bir bitiş falan yok. Ee, sadece bitmiş işte. Ve bu diğer kişi aslında artık Başak'ın hayatında değil. Dolayısıyla belki de bu yüzden gelip doğrudan Başak'a bu haberi kendisi vermiyor da. Çünkü bakın artık böyle silik yani Başak'ın hayatında. Ark, çok çok arka planlarda artık önde değil. Yok yani artık bu kişi. Ee, ama su kartıyla hala belki duygusal olarak duygusal olarak şeye bağlamayacağım. Duygusal olarak hala Başak'ı seviyorum şu an. Hani oraya bağlamayacağım. Sadece şunu söyleyeceğim. Duygusal anlamda hala Başak'ı önemseyen biri. Bu yüzden aslında gerçekten de galiba bu haberi aslında bu elçi kişisine o söylüyor. Yani git bak Başak'la alakalı böyle bir şey var, böyle bir gelişme var. Git bunu Başak'a sen söyle. Ben söyleyemem çünkü biz artık konuşmuyoruz yani. Bizim pek bir iletişimimiz yok. Şimdi ben söylersem ee, ne bileyim tuhaf sorular çıkabilir. Hani özellikle eski bir flörtse, eskiden hoşlanılan biri ise hani ona yürümeye çalıştığımı tekrar düşünebilir bunu ma- işte malzeme ederek, bahane ederek. O yüzden git sen söyle deyip sanki Başak'ı bir başkasına gönderiyormuş gibi. Fakat Seer ve Ghost Dance kartıyla aslında Başak bunu anlıyor gözüküyor. Yani Seer zaten gören kahin kişisi falan filan. Ghost Dance işte oradaki hayaleti orada nasıl desem yani e, böyle enerjisi, yani silüeti, onun varlığı orada seziliyor. Her ne kadar fiziki varlığı orada olmasa da. Çünkü bu gelen bilgi öyle bir şey ki.
Ya da öyle bilgi diğer bilgilerle birleşiyor, öyle diğer bir takım şeylerle bir araya geliyor ki bunu Başak çok rahat anlıyor ki bunu o değil de, yani bu esas haberi getiren kişi değil de aslında o kişi, o artık görüşmediği, konuşmadığı kişi söylemiştir. Ee, bazen şöyle bir şey olur ya, e, bir şeyi söylenme biçiminden, içerdiği bilgilerden, içerdiği kelimelerden vesaire kimin söylediğini, kimin yazdığını anlarız aslında. Çünkü o, o kişinin dilini, o kişiye özgü bir takım şeyleri, o kişiyle bizim aramızda diyelim ki olan biten şeyleri kapsayan bir durumdur. Oradan anlarız yani oradaki bir virgül, oradaki bir kelime, oradaki bir söylem, verilen haberin içerisinde işte daha öncesiyle alakalı bir şeyi içeren bir bilgi. Biz anlarız ki o kişi aslında o kişi, yani orada arkada başka biri var. O kişiyi anlarız yani orada o kişinin olduğunu. Dolayısıyla defalarca o kişi dedim. <laughs> Dolayısıyla Başak anlıyor yani burada e, bir şey olduğunu, bir acayiplik olduğunu. Yani şeyi anlıyor. Bu haberi getiren kimse doğrudan haberi duyan ya da bilgiyi duyan o değil. Burada şöyle bir şey de olabilir, aklıma geldi. Mesela biri gelip Başak'a, ya Başak şöyle bir iş imkanı var düşünür müsün diyor olabilir. Ama o kişi Başak şöyle düşünüyor olabilir. E bu nereden biliyor ki atıyorum benim böyle bir iş, ben böyle bir iş istiyorum ya da benim böyle bir işe ihtiyacım var. Ya da e, ne bileyim ben burayla ilgileniyorum. Bu kişi nereden bilsin? Bunu bilen kişi o X kişisi işte. Bunu o ona söylemiştir de. Onun vasıtasıyla bana geliyordur. Çünkü bu kişi böyle bir şeyle ilgilenmez. Bu haberi esas bana getiren, bilgiyi esas bana getiren, benimle o kadar ilgilenecek öyle bir bağımız, samimiyetimiz, bir şeyimiz yok yani. Kesin o öteki ona söylemiştir. Gel hani git Başak'a bunu söyle diye. Bu yüzden Başak bu durumu değerlendiriyor gözüküyor. Çünkü Başak aslında ona bu haberi ulaştıranın kim olduğunu anladığında o kişi gelmiş kadar oluyor. Hani o kişinin şöyle kaygıları olabilir dedim ya, hani tekrar Başak'a mı yürüyorum ya da bu işte meseleyi bir bahane edip Başak'la konuşmaya mı çalışıyorum? Başak bunu yanlış anlayabilir. E Başak zaten yanlış anlıyor yani. Yani yanlış anlama demeyeceğim aslında burada, yanlış anlama değil de gerçekten tekrar bir durumu değerlendiriyor gözüküyor. Yani çünkü burada bir şey var. Lower World kartıyla baştaki yorumumu biraz değiştiriyorum. Belki bu ortam, bu geçmişte kalmış olan kişi Başak için biraz e, Lower World enerjileri, e, duyguları, halleri çalıştıran bir yer ve biri olabilir. Lower World nedir? Aşağı dünya. Gördüğünüz gibi karttan da zaten. Karanlık, yeraltı, böyle işlerin biraz ters gittiği belki ya da hiçbir şeyin iyi gitmediği ya da hep bir karanlık, hep bir umutsuzluk, hep bir mutsuzluk, hep bir negatif duyguların, işte toparlayın hepsini, bulunduğu bir yer belki de. Bu yüzden Başak durumu değerlendiriyor gözüküyor yani. Hani birçok açıdan değerlendiriyor. Belki normalde bir başkası gelse de dese ki Başak böyle bir şey var. Başak'ın hemen aa öyle mi falan diye atlayacağı bir fırsat, iş, imkan her neyse. Ya da belki yakınındaki biri gelip senin hakkında şöyle bir şey denmiş ya da şöyle bir şey olmuş dese aa öyle mi deyip gene ciddiye alacağı bir bilgi bu Başak'ın. Ama sırf alakasız biri vasıtasıyla geldiği için ve alakasız biri vasıtasıyla geldiğinden dolayı Başak bir dakika bu bilgi esasen kimden gelmiş olabilir diye sorguladığı ve bu geçmişte kalan kişiden geldiğini sezdiği, anladığı için ee, bir şey oluyor böyle yani. Bilemiyorum Altan. Bunu iyi değerlendirmek lazım. Niye şimdi o bana böyle bir bilgi veriyor? Onlar niye orada öyle? Niye bu kişi? Bu kişi mesela ne kadarını biliyor? Bu aracı olarak bu geçmişte kalan kişinin git Başak'a şunu söyle dediği kişi Başak'la bu kişi arasında olup bitenleri ne kadar biliyor acaba? Falan filan. Yani böyle olaylar Başak'ın kafasında daldan dala gidiyor gözüküyor. Ve bu biraz onun kafasını da karıştırıyor gözüküyor. Yani Başak'ta biraz belki öfke duyguları falan da uyanıyor olabilir. Sen niye hala benimle iletişime geçmeye çalışıyorsun? Ya da sen niye bana böyle bir şey getiriyorsun? Bunlar ne yapmaya çalışıyor falan gibi gibi böyle olaylar e, gelişiyormuş gibi gözüküyor. Son olarak King of Water. Hiçbir şey anlamadığım için bir kart daha seçeceğim. King of Water what? Wild Woman. Ha. Tamam, şimdi anladım. Ee, belki burada yapılması gereken şey iki şey. Yani iki belki burada bir tavsiyeye gidilebilir. Ya Başak burada içinden ne geliyorsa onu yapacak. Yani içinden ne geliyorsa derken sezgileri, işte o gut feeling denilen yani beden hissi ona ne yap, bu fikri ya da bu fırsatı değerlendir ya da değerlendirme. İç sesi ne söylüyorsa onu yapsa daha iyi. Ya da bekleyecek. Yani şöyle bekleyecek. Wild Woman koç kartı en nihayetinde. Ee, karşı tarafların doğru düzgün bir hamle yapması, adım atması, gerçekten bu şeyin somut ortaya çıkması için bekleyecek. Yani her halükarda böyle balık koç arası bir e, yapı var burada. Ya sezgileriyle hareket edecek, hamlesini sezgileriyle yapacak. Yani koçluğu balıklıkla yapacak. Ya da e, hamle yapmayacak balık gibi. Mesela bir balık hamle yapmazsa yapmaz yani illa bir şey, bir cevap vermek zorunda hissetmez kendini bir şeylere karşı. Karşı tarafların daha sağlam adım atması. Yani diyelim ki işte bu bir terfi meselesi. Biri gelip Başak'a diyor ki Başak işte patronlar seni terfi ettirecekmiş.
Ee, ve belki işte o haber aslında o kişiden gelmiyordu. O patronların arasındaki birinden geliyor. Ee, Başak'ın arasının artık o kadar da iyi olmadığı. Başak ya diyecek ki içsel olarak ne hissediyorum bu haberle ilgili? Yani nasıl karar ver, nasıl bir hareket, nasıl bir eyleme geçmek istiyorum? Nasıl rahat hissediyorum kendimi? Şöyle, peki o zaman öyle yapayım. Ya da diyecek ki valla bunlar sadece söylemler, duyumlar, fikirler, bilmem neler. Gerçekten bana gelip bir şey teklif ederlerse, çünkü bu sadece hala henüz sadece bir haber yani. Belki de hatta bir dedikodu, bir varsayım. O zaman bu gerçekten e, ortaya çıkana kadar hiçbir şey yapmam yani. Şu an bununla ilgili düşünmeye gerek yok diyecek gibi duruyor arkadaşlar. Evet, Başak'ın hikayesi bu şekil. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.